Geldin buriye? Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Sen mi geldin buraya? Akşam oldu vay, akşam oldu vay. Bu akşam da sen mi geldin buraya? Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Aha geldi buraya. Aha geldi buraya. Kadırganın yordu seni kimler doğurdu? Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Seni doğuran ana olsun bana kaynana. <laughs> Krapamı dedin de geldik buraya. Vay aman, vay aman, vay aman. <laughs> Vay, vay. Sen mi geldin? Ulan biz bunu oynatmadık mı lan ya? Hmm, oynatmış bunu. Akşam oldu, yanıyor da ışıklar.
Gel vatandaş. Gel vatandaş.
Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Akşam oldu yanıyor
Dağlar oy oy oy.
ışıklar. Armudacı, armudacı, vay aman, vay aman, vay aman, vay aman, vay. Sen oldun başımın tacı da oldun tacı.
Kafayı yemişsiniz lan. <laughs> Ulan var ya.
<laughs>
Niye dedin? Biz de seyredelim mi? Versene bir.